No matter how busy you ever got, you always found time for me. I can't believe I'm never gonna speak to you again.
Merhaba arkadaşlar, sizler için kendim gibi kötü ve korkutucu bir film önerim var. Mesela bir yakın akrabanızı kaybettiniz. Bu çok üzücü bir durum. Ve bir şey oldu. Öldüğünü gözlerinizle görmenize rağmen o geri döndü. Ama en ürkütücü olan odur ki, geri dönen akrabanız eskisi gibi değil. Umarım böyle durumla karşılaşmazsınız. Böyle şeyler yalnız filmde olur. İzlemeyi herkese öneririm. Arkadaşlar, güzel bir film. İsmi Kötü Ruh Uyanış. İyi seyirler ve teşekkürler.